Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim yepyeni gösterişli bir model hanımlar. Numarası olan ipimi veriyorum. Yazmamın zemin renginden 186 numara. İplerim altın başak hanımlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını daha önceden yapıp hazırladım. Zürafaya düğüm atarak modelimi başlatıyorum. Her zamanki gibi ipimi düğümün arasına gizliyorum. Başlangıçta iki tane zürafa yapıyorum. 1, 2. 2 tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden ipimi hafif yana kaydırarak düğüm atıyorum. Pırpırın içerisine batarak buraya iki tane pırpır yapıyorum. 1, 2. Zürafanın içerisine ipimi indiriyorum. İçerisine batarak küçük bir pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak bir tane de büyük pırpır yapıyorum.
Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. İçerisine batarak tepeye bir tane küçük pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine ipimi indiriyorum. Zürafanın içerisine batarak bir tane de küçük pırpır yapıyorum. Ara yoluna boş zürafalar yapıyorum. 1 2 3 4 5. Ara yoluna 5 tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi hafif yana doğru kaydırıyorum. Pırpırın içerisine batarak tepeye 2 tane pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine iniyorum. Zürafanın içerisine batarak bir tane küçük pırpır yapıyorum.
İçerisine batarak zürafanın bir tane de büyük pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine içerisinden tepeye batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Aynı boşluğun içerisine batarak bir tane pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine ipimi düz bir şekilde indiriyorum. İpimizi biraz esnetelim hanımlar. Esnetiyorum. Esnettiğimiz zaman pırpırlarımızda bükülme, kıvrılma olmuyor. Zürafanın içerisine batarak bir tane daha küçük pırpır yapıyorum. Birinci zeminini bu şekil hazırlıyorum hanımlar. Birinci sırasını bu şekil hazırladım hanımlar. Şimdi çiçeğini yapıyorum. Pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum. Pırpırın içerisine ipimi sabitledim. İçerisine batarak bir tane orta büyüklükte pırpır yapıyorum. Bir tane de küçük pırpır yapıyorum. Ben kenara çekmiyorum hanımlar. İçerisini doldurdukça yana doğru kayıyor. İsterseniz bu şekil elinizle tutup yana doğru çekebilirsiniz. Ne şekil kolayınıza geliyorsa. Bir tane de büyük pırpır yapıyorum. Bir tanesi küçük. Bir tane de büyük pırpır yapıyorum.
Bir tanesi küçük, bir tanesi küçük, bir tanesi büyük olarak çiçeğimi hazırlıyorum. Tekrardan büyük olan pırpırımı yapıyorum. Kısa olan pırpırları, aralardaki pırpırları 4 tane olana kadar yapıyorum. Bu dördüncü kısa olan pırpırım. Uzun olan pırpırım da 1, 2, 3, 4, 5. pırpırım ve çiçeğimi tamamlıyorum. Elimle tepeye doğru çekip düzeltiyorum. Bir tane daha çiçek hazırlıyorum. İpimi pırpırımın içerisine sabitledim. Şimdi içerisine batarak bir uzun bir kısa olacak şekilde çiçeğimi tamamlıyorum. Bu model dikkatli yapılacak bir model hanımlar. Pırpırların küçük olanı aynı boyutta, uzun olanları aynı boyutta olmaya özen gösterelim. Yoksa çiçeğiniz güzel bir görüntü olmaz hanımlar. Ben böyle ölçüsünü ayarlayıp parmağımla bastırıp sıkı bir düğüm atıyorum. Bu modeli yapmak çok keyif verici hanımlar. Keyifle yapıyorum. Bu modeli gören yapmak isteyecek bir model, istenilecek bir model hanımlar. Evet, çiçeğimi yarıladım. Tekrardan kısa yapıyorum.
Bir tane de uzun hazırlıyorum. Bir tane kısa pırpır yapıyorum. Bir tanesini de uzun yapıyorum. Bu modeli bu şekil sade tek renkle de yapabilirsiniz. Ben canlandırmak için şuradaki pırpırlara birer tane sık iğne yapıyorum. Çiçeklerini de hazırladım hanımlar. Şu aralarına birer tane sık iğne serpiştiriyorum. İpimi koparmadan diğerine geçiyorum. Diğerine geçiş yapıyorum. Sizler bunu tek tek kopararak da yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi bu şekilde yapıp bu şekilde daha pratik, daha kolay hepsini toplu halde kesebilirsiniz hanımlar. İpim her zamanki gibi iğnemin üzerinde. Ara mesafesi ne kadar bıraktığınız fark etmiyor, kesileceği için. En son pırpıra batıyorum. Tekrardan alalım ipimizi. Tekrar batıyorum. Burayı da kökünden alalım. Evet. Çok güzel bir model hanımlar. Bu şekil ben keseyim. Bu şekil görüşelim. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak.
Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir. Bu modelden yaparsanız hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Model çok çok güzel oldu. Benim için bu kadar aralık iyi hanımlar. Sizler arasını açabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Sadece şu krem rengiyle yazmamın uyumunu göstereyim. Zemin rengiyle krem rengini. Bu şekil. Bu modeli düz yazmalara yapabilirsiniz. Çiçekli yazmalara yapabilirsiniz. Şuradaki çiçeklerini farklı renkle de yapabilirsiniz. Renklendirip benim yaptığım gibi bu şekilde sade de yapabilirsiniz hanımlar. Tercih sizin. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.